Öncelikle merhaba değerli öğretmenim. Ee, bugün sizlere benim de okurken çok zevk aldığım Jules Verne'in yazmış olduğu Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabından bahsedeceğim. Ee, Alex Landenbrock, Profesör Landenbrock ve profesörün kızı mahall- küçük bir mahallede, küçük bir evde yaşamaktadır. Bir zamanlar e, bir el yazması bulur profesör ve bu şifreyi çözmeye çalışır. Çünkü el yazması çok değişik ve şifreleri olan bir el yazmasıdır. Bulamaz. Profesör şifreyi bulamaz. Fakat Alex bu şifreyi bulur ve bunun üstüne şifrede bir mesaj olduğunu anlarlar. Mesajda İzlanda'da bir yanardağın, yani sönmüş bir yanardağın içinde gizli bir geçit olduğunu anlatmadır, anlatmaktadır. Özür dilerim. Hemen İzlanda'ya gitmek için yola koyulurlar. Ve bunun üstüne hep birlikte gittikten sonra yanında da tecrübeli, sakin kalabilecek bir adam olan Hans isimli bir kişi almışlardır. Milyonlarca farklı türde hayvan, yani canlı görmüşlerdir. Bunun üstüne e, bütün mağarayı sapasağlam bir şekilde gerekirse yürüyerek, gerekirse akıntılardan ilerleyerek bir şekilde tamamlamışlardır. Ve bunun üstüne onları mağaranın sonunda bir deniz karşılamaktadır. Denizin önünde bir ada vardır. O adayı yüzerek geçtiklerinde bir kaya vardır. O kayada bir gariplik olduğunu fark ederler. O kayaya bombayı attıklarında bir değişiklik olduğunu anlarlar ve bu değişikliğin üzerine farklılık olduğunu fark ettikleri kayanın üstüne de dinamit atarlar ve patlatırlar. Onun üstüne de orada gizli bir yer olduğunu anlarlar. Hans ve Alex oraya gitmeye başlarlar. Fakat geldiklerinde tekrardan aynı yerde başladıklarını fark, aynı yerde dönüp durduklarını fark ederler. <clears throat> Ve ondan sonra hep birlikte kumda yine bir farklılık olduğunu fark ederler ve asıl geçit gerçekten oradadır. O geçitten geçtikleri an hepsi uyanır ve bundan bir süre sonra da Alex ve profesörün kızı evlenir.